Oliver Twist. Kitap yazarı Charles Dickens. Seslendiren Ali Ayvaz. Bir yetimhanede dünyaya gelen Oliver Twist'in hayatı anlatılmaktadır. Oliver Twist bir yetimhanede dünyaya gelir. Yetimhane müdürü Bay Bumble ona adını koyar. Çocukluğunu Bayan Mann'in yanında geçirir. on birinci yaşındayken Bay Sowerberry'nin yanına evlatlık verilir. Bay Sowerberry cenaze işleriyle uğraşan biridir. Oliver burada kendini mutlu hissetmez ve evden kaçar. Yedi günlük yorucu bir yolculuktan sonra Londra'ya gelir. Aç ve yorgun olan Oliver, Londra'da Jack Dawkins ile tanışır. Jack, Oliver'a yardım eder. Kalması için onu kendi kaldığı yere getirir. Burada Fagin ve arkadaşlarıyla tanışır. Bu Oliver'ın hayatındaki dönüm noktasıdır. Farkında olmadan hırsız çetesinin içinde kendisini bulmuştur. Bir gün Dawkins hırsızlık yaparken Oliver paniğe kapılır. Kaçmaya başlar. Mendilinin çalındığını anlayan Brownlow Oliver'dan şüphelenir ve onu yakalar. Oliver bütün hayatını Brownlow'a anlatır. Brownlow ona acıyıp ailesini bulabilmesi için yardım edeceğine söz verir. Oliver'ın dürüst biri olup olmadığını anlamak için Brownlow onu bir kitapçıya yüklü bir parayla kitap almak için gönderir. Yolda Fagin'in arkadaşı olan William onu kaçırır ve Fagin'e getirir. Fagin, Oliver'ı tamamen ele geçirebilmek için suç işlemesi gerektiğini bilmektedir. Bunun için William'ın yapacağı bir soyguna Oliver'ın da katılmasını ister. Hırsızlığın yapıldığı gece Oliver pencereden içeri girerken evin hizmetçisi tarafından vurulur. William ve arkadaşları kaçmaya başlar. Oliver'ı evin yakınlarındaki bir hendeğe bırakıp oradan uzaklaşırlar. Oliver iki gün sonra kendine geldiğinde yarı baygın şekilde en yakındaki eve gider. Burası iki gün önce soyulan evdir. Ev halkı Doktor Losborne'u çağırır. Doktor Losborne, Oliver'ın hayat hikayesini dinler ve ona yardım etmek için elinden geleni yapar. Yaptığı araştırmalar sonucu Oliver'ın asil birinin oğlu olduğunu ve kendisine büyük bir mirasın kaldığını öğrenir.
Oliver için bütün kötü günler geride kalmıştır. Artık her şey yoluna girmiştir. Mutlu bir hayat onu beklemektedir. Kitabın ana fikri: Hayat ne kadar zor olursa olsun, inandıktan ve hayata dört elle sarıldıktan sonra aşılmayacak engel yoktur. Bugün olmazsa da yarın her şey yoluna girecektir. Kitaptaki olaylar ve şahısların değerlendirilmesi. Olaylar Victoria dönemi İngiltere'sinde geçmektedir. Oliver kitabın baş kahramanıdır. Olaylar karşısında her zaman kişiliğini korumuştur. Bay Bumble yetimhane müdürüdür. Kendi çıkarları için her şeyi yapan biridir. Doktor Losberne iyi kalpli, yardımsever biridir. Charles Dickens yedi Şubat bin sekiz yüz on iki tarihinde Portsmouth'ta doğdu. dokuz Haziran bin dokuz yüz yetmişte Grass Hill'de öldü. Victoria döneminin en büyük İngiliz yazarlarındandır. Romanlarında sanayi devrimi sırasında geniş kitlelerin çektiği acıları ve yoksullukları gerçekçi bir bakışla anlatmıştır. Başlıca eserleri Oliver Twist, Antikacı Dükkanı, Dombey ve Oğlu, Oyunlar ve Şiirler, Büyük Ümitler'dir.